Carvocal'den herkese merhaba. Aracımıza yapmış olduğumuz M direksiyon ve multimedyanın montajını tamamladık. Direksiyon F bir kulakçıkların çalışıp çalışmadığını denemek için müşterimizin müsaadesiyle araca tur atıyoruz. Cruise vesaire hepsi çalışıyor. Gördüğünüz gibi kulakçıklar aktif olarak çalışmakta. Birinci vites, arttırıyorum ikinci, arttırıyorum üçüncü vites. Gayet başarılı. Multimedyamız desen hakeza mükemmel. Ekrana dokunduğumuz zaman hemen Android menüsüne geçiyor. Bu da halde bir menüsü var. Arabanın tüm fonksiyonlarını görebiliyoruz. Orijinal ekranına döndürebiliyoruz. Alıcısına hayırlı olsun. Çok yakın bir zamanda bu araçla ilgili G otuz facelift çalışmamız olacak. Lütfen onu da takip edin. Bir hayli başarıya ulaşacağımıza inanıyorum. Bakın şu anda yine vitesler aktif olarak çalışmakta. Birinci vites, ikinci vites. Evet, durum bu. Hoşça kalın.